Naber? Ben Klate. Minecraft Survival'ın 36. bölümüne hoş geldiniz. Hafızlık yaptığım kursta bir arkadaşımın üniversite hocasının çocuğu beni izliyormuş. Ona selam gönderir misin dedi. Eri lan sana Osman. Şimdi bugün harita turu yapacağız. Tamam, şaka yaptım. Tabii ki harita turu yapmayacağız. Bir şey yapacağım dedikten 100 bölüm sonra yaptığım için 2-3 bölüm sonra harita turu yapacağız. O yüzden ben şimdiden söylüyorum. Neyse, önceki bölümde burayı yapmıştık. Hatırlarsınız. Eğer hatırlamıyorsanız, müneccim de değilseniz demek ki önceki bölümü izlememişsiniz. Hemen şurayı toplayalım da ben bu bölümde ne yapacağımızı anlatana kadar bir daha büyüsünler. Şimdi Grand Plaza atmıyorum. Bu bölümde hem küçük Steven'a hem Hale'ye hem Larry'e hem de Vami'ye yer yapacağız. Küçük Steven'ın kayıkta durması çok hoşuma gidiyor. Hem bir yerlere giderken onunla birlikte gideriz. O yüzden kayığıyla girebileceği sulu bir mağara yapacağız. Nereye yapacağımıza tam karar veremedim ama şu ileriye Sniffer'lara yer yapacağız. Burayı da toplayalım. Yiyecek bir şeyimiz yok. Kelp tüketiyoruz zaten. Onun dışında bir akvaryum yapacağız ama akvaryuma kirpi balığını koymayacağız. Kirpi balığını başka bir yere koyacağım ve sandık odasını biraz daha genişletesim var. Şalkır kutularını aynı tarafa alacağım. Bu tarafı çalışma köşesi yapacağım ve sandık odasından Creeper Farm'ının tüneline bağlanan bir gizli geçit yapacağız. Sistem şunları bana bir atsın. Bunları sol kısma alacağız. Diğer taraftan bakınca solum oluyordu. Şimdi sağ tarafım oluyor. Üzerimde çok fazla blok çeşitliliği oldu. Şu kutuları buraya bırakacağım. En güzel odun türü tükenmiş. O yüzden yukarı bir ladin ağacı ekelim. Peki bunu hemen büyütmek için hiç kemiğim var mı? Yok. Muhteşem. Larry, bundan sonraki bölümlerde önümü böyle şey gibi kapatamayacaksın. Hale ile Larry'nin mağarası biraz geniş olacak diğerlerine göre. Şurada kütük de hala kelaynak gibi duruyor. Hem diğerlerine göre demişken en çok Vami'nin tasarımını seveceksiniz. Neyse, şimdi siz onu biraz merak edin. Larry ile Hale'nin altına eğer üşenmezsem ya da malzemem yeterse otomatik bir ray hattı yapacağız. Tohumları otomatik toplasın diye. Çünkü şu sürahi bitkisi var ya hani Sniffer'ların toprağın altından çıkardığı, onlarla direkt cam göbeği boya yapabiliyoruz. Ve vami diyorum ya, <laughs> mavi boyamız olmadığı için onun için bataklığa falan gitmemiz gerekiyor ya. Kemik tozuyla da çoğalmıyor. Cam göbeği de benim sevdiğim bir renk. Evet abi hiçbir... Aa, dur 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 dur. Naber'in buraya kaçmaması için burayı kapamamız gerekiyor. Sonuncuyu tahtayla kapattım. Kırık taşım bitti. Bu Naber değil, korkmayın. Naber içeri girdi. Hem Naber böyle manyak manyak hareketler yapmaz. O uçmayı biliyor. O da Naber değil. Naber öyle de manyak manyak hareketler yapmaz. Şimdi böyle manyak manyak hareketler yapan yarasaları Naber sanmamak için buraları bir aydınlatalım. Yoksa böyle zombiden falan korktuğumuzdan değil. Naber burada uyuyormuş ama uyandı, hemen kapa kapa. Buraya aldım çünkü diğer tarafta işim var. Değil mi Aleyna? Buradan Naber'e göz kulak ol. Şu aradan geçemez değil mi? O aradan sen geç, Naber var ya, bir kere de getireceğim, küçük Steven geçecek diyor. Niye çatıyorsunuz lan? Ne güzel uyuyor işte. Evet farkındayım, gözü açık uyuyor da size ne? Artık buradaki güvenlik duvarını açabilirim de ben size az önce bir şey anlatıyordum. Ha tamam, hatırladım. Abi madem cam göbeğini o kadar çok seviyorsun da neden hiçbir yerde kullanmıyorsun lan? Siz sevdiğiniz kızı kullanıyor musunuz? Şimdi gelelim dünyanın en geçiş sorunlu yerine. Buradan nasıl bir geçiş yapabiliriz? Kütük tam iki tarafa da ortadan denk geliyor. Oradan nasıl geçiş yapacağız? Neyse, her zaman dediğim gibi değil mi? Önce bu tarafı yapalım, onu sonra düşünürüz. Evet haklısın Naber. Onu o zaman düşünürüz de sen Naber değilsin.
Bu taraf hazır, arkasını da aynı şekilde yaptım. Sadece şu köşelere tahta koymam gerekiyor. Köşelerdeki şalkır kutuları fırlatıldığı zaman orada bir boşluk oluyor ya, o yüzden. Kırmızı değil sarı. İlk başta sarı olacak. Bunun içine acaba ne koyabiliriz? Sonra sarının yanında biraz daha ısınacak şekilde renkler turuncu, kırmızı, pembe ve yeşil. Bunun nasıl çalıştığını 2 ya da 3 bölüm önce göstermiştim. O yüzden bir daha göstermeyeceğim. Video gereksiz boş sahnelerle uzamasın. Ama şunu yapmak <laughs> eğlenceli oluyor. O yüzden yine de hadi gösterdim, iyisiniz. Şurası da sanki zifiri karanlıkta kalmış gibi duruyor. Düğmelerini koyarken adettendir, deneyelim çalışıyor mu diye. Yani ne güzel çalışıyor ya. Burayı şimdilik böyle toprak yaptım ama tabii ki böyle durmayacak. Burada inşaat olduğu belli olsun diye. Şimdi buradan çok hızlı bir geçiş yapacağız arka tarafa doğru. Öncelikle pistonun çalışma masasını ittiğini biliyorum da acaba şu demirci masasını da itebiliyor mu? Hemen kalite kontrol. Evet, itebiliyor. Güzel güzel. Yine adettendir çalışma masasını da kontrol edelim. Mis mis. Şimdi şu çalışma masasıyla demirci masası olduğu yerden direkt aşağı inip varilleri değişik bir blokla değiştireceğim. Arka tarafın tavanının renginde olacak. O da yukarı doğru kalkacak ama hepsi neyse, bu sistemini sonra anlatırım. Neyse hani biraz gözünüzde canlansın. Çalışma masasıyla demirci masası burada duracak ve biz buradan önce sola sonra aşağı doğru Creeper farmına gireceğiz. Eğer çok dikkatli bakarsanız pistonlar gözükecek ama benden başka hiç kimse dikkatli bakmayacağı için sorun değil. Tavanı için bambu kullanmaya karar verdim. Çünkü kanal benim. Bir de ladinin koyuluğuyla bambunun açık renkliliği burayı gizli geçide daha çok benzetti. Bir de eğer dar bir alan yapıyorsanız tavanını ya da zeminini açık renk yaparsanız biraz daha ferah hissedersiniz. Aslında gizli geçitlerde ferah hissetmemize gerek yok da kanal benim olduğu için ben böyle yapacağım. Zemini için daha önce kullanmadığım bir desen yapacağım. Daha önce kullanmadık blok olarak da tasarım olarak biraz fırın odasının zeminine benzeyecek. Böyle de satranç tahtası gibi oldu, kır kır kır. Yontulmuş taş adamdır. Eğer abi biraz değil baya baya fırın odasını andırdı diyorsanız ikisi de güzel de o yüzden benziyor. Hem ne demişler aslında kimse demedi, bunu ilk defa ben diyorum. Güzel güzele benzermiş. Şimdi Klate kafayı yemeden buradan aşağı doğru düzgün bir iniş nasıl yapabilir? Aa, galiba buldum, şu ışıldak bitkiler diyecektim. Parlayan meyvelerle aşağı doğru bir sarmaşık yapıp şu etrafında tuzak Oo, güzel olur, güzel güzel. Hatta şu deseni de aşağı doğru devam ettirsek yakışır herhalde. Evet bakın yakıştı. Demek ki herhalde. Herhalde kere herhalde herhaldenin prizması. Ladin ağacı büyümüştür herhalde. Bayağı zaman oldu. Aa, iskelet tam da ihtiyacım olan şey. Tamam, teşekkür ettik, iyi günler. De ben şimdi bu kemiği nereye koyacağım? Envanterimde de bir aleyna yok.
Şimdi hemen kanalı beğen, videoya abone ol ve bildirimleri şey yap. Şey yapmasan kapı olursun, biliyorsun değil mi?
Şimdi sizi şuradan şöyle aşağı sallayabilirsem. Buradan etrafında tuzak kapısıyla kapatacağım. Sadece burası açık olacak. Şuradaki toprakları da temizledim. Zaten artık sarmaşıkla çıkarız yukarı.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben bu kadar güzel beklemiyordum. Tuzak kapısı koymadığımız için geçişimiz sıkıntılı, çıkamıyoruz. O zaman toprağı niye temizledim ki? Ben bir daha toprakla çıkayım yukarı. Ya da durun, bunları buradan yerleştirebilirim. Ne de olsa buraya erişmek için zargan olmanıza gerek yok. Ama buradan koyunca açıyı şöyle yapsam kötü olur mu ki? Sakın öyle yapmayın, böyle yapınca kötü oluyormuş. Siz şöyle yapın, bekleyin. Bir şey söyleyeyim mi? Mükemmeller dikdörtgeni oldu. Çalışma masası kapısını açtıktan sonra buradan aşağı çok güzel inebiliyoruz. Aydınlatma için de bir tane fener attım. Allah'ım ne kadar güzel gözüküyor. Sanki sıcak bir hava esintisi varmış gibi, baksanıza, gizli geçitte böyle küçük bir yerde hava geçişi kalmış da sallanıyormuş gibi. İleri atmayacağım, oranın zaten parlayan meyvesi olacak. Ya da şöyle de güzel olabilirmiş mi ki? Şimdi gelelim buranın piston mekanizmasına. Deneme şalterini bırak. 2 piston orada var. 2 tane envanterim de var. 4 tane zaten yeterli. Biraz redstone, redstone meşalesi. Bir de yineleyici aldık mı? O, K, K, O. Pistonları tetikleyecek anahtar daha önce kullanmadığımız bir sistemle olacak. Varilin içine eşya bıraktığımızda kız, bir şey almayı, neyse alırız, arkamızda zaten hemen bir tane de kızıltaş karşılaştırıcısı lazım varilin içini okumak için. Eşya bıraktığımızda kapı açılacak. Çünkü ters sinyal yapacağız. Onu ayarlarız. Kolay onlar ya. 4 tane komparatörümüz kalmış. Çünkü 4 havalı bir sayı. Şuna yanlışlıkla değdim, çok korkunç gözüküyor. Yandırınca aslında normal insan gibi göz kırpıyor da sen bir daha insan gibi göz kırpma. Evet, benim akıl yaşım üstün olduğu için benim ender gözüm böyle göz kırpıyor. Göz kırpan arkadaşın olduğu varilin arkasına bir tane komparatör bıraktım. Ondan sonra bunun önüne bir tane yineleyici, çok az bir şey geciksin ki hani bir sandık açık olacağı için kapı açıkken açık olmasın. Bir sandığı kapatalım da kapının açıldığını görelim. Boşuna mı yapıyoruz gizli kapıyı? O yüzden biraz geciktirdim. Önüne bir taş bırakıp ters sinyal yaptım. Çünkü pistonların kapalı olması gerekiyor. Biz sisteme sinyal gönderdiğimizde pistonlar çekip kapıyı açacak. Burada cam kullanabilir miyim? Çünkü hem aşağı hem de yukarıya redstone tozu iletmem gerekecek. Diğer tarafta hala koca bir yarık olduğu için Naber'e hiç çaktırmadan, ne çakacak lan, uyuyor orada şapşal şey. Hemen cam alıp, çünkü cam dik bir şekilde sinyali ilettirmemize yarıyor. Şimdi şuraya bir tane koysam, ya ben niye bunu buraya koydum, zaten az var, bir de ipeksi dokunuşum da yok. Buraya bir tane koysam, bunun üstüne koyduğum zaman oradan oraya nasıl geçireceğim ama şuradan, ya nerede yanlış yaptım ben? Çok saçma oldu. Önce aşağıyı bir bağlayalım. Neden dar bir şekilde yer kaplamadan çıkarmaya çalışıyorum? Çünkü bunun hemen diğer tarafı fırın odası olduğu için oraya vami için yer yapacağım. Fazla yer kaplamaması için direkt dik çıkarmaya çalışıyorum sinyali. Ve buldum. Eğer buraya yineleyici koymazsak sinyali almıyorlar diye biliyorum. Çünkü iki redstone birbirine bağlanıyor o zaman. Buradan böyle getirdim. Hemen şurası bizim meşale. Sol tarafta bir tuzak kapısını tetikleyebiliriz ama camla çıkmayı deneyeceğim yine.
Buraya koyunca evet sol taraftan bir tuzak kapısı açıldı. Creeper göz kırptı bize. Şuradan bunu da uzattım. İkisi şu an birbirine bağlı. Tek seferde kontrol edebiliyoruz. Buraya gerek yok. Buradan ben aşağı ineyim. Son tozu da koydum. Evet şu an kapı kapandı. Alt tarafa da sinyal gidiyor. Tüm kontrollerimiz bitti. Bu şekilde gözüküyor arkadan. Buradan nasıl gözüktüğünün bir önemi olmayacak. Çünkü buradan görmeyeceğiz zaten. Şimdi tek yapmam gereken herhangi bir eşya atmak ve kapı çok güzel açıldı. Ama fark ettiyseniz biraz hızlı açılıyor. Bunu biraz geciktirebiliriz. Şu piston sesi çok rahatlatıcı değil mi? Bir şey başarmışlığın hissini veriyor. Neyse şimdi çok da oynamayalım. Burası oyuncak değil. Şimdi burada şöyle bir oynama yapmak istiyorum. Bunları biraz geciktirmek için buraya gerek yok. Hatta buraya da gerek yok. Direkt bu taraftan geçiririz. Üst kısma 4 tane repeater koydum ve öndekileri sonuna kadar açtım. Bunu da sonuna kadar açalım. Boşuna mı koyduk? Büyük ihtimalle böyle de çalışır ama ileride bir sorun çıkmaması için şöyle tam blok daha iyi. Bakalım bu sefer nasıl oldu? Aşağıyı yok, yukarıyı biraz daha geciktirmemiz gerekiyor. Yapmaya çalıştım. Önce çok az bir gecikmeye daha ihtiyacımız var. Aslında üst kısmın da böyle teker teker açılmasını düşünmüştüm de gerek yok ya, böyle ikisi aynı anda aşağısı tek tek daha güzel oldu gibi. Yukarısı iki tık gecikme olduğu için burayı birini 3, diğerini de 4 yapmam gerekiyor. Şöyle 2 ve 3 buraya bağladık mı? O, K, K, O. Yukarı çıkmak için kırmıştım. Bunu da koydum. Şimdi son deneme bu sefer kesinlikle oldu. Oo, çok güzel. Tekrar deneyelim. Biraz fazla gibi gelebilir ama ben burada acele etmemek için yapıyorum. Hani böyle bir anda envanteri kapatmayalım da envanteri normal hızla kapatalım. O da böyle normal hızla yavaş yavaş açılsın. Az önce Creeper bize göz kırptı derken mecazi anlamda söylemedim. Buradaki Creeper deseni göz kırpmıştı tuzak kapısı kapanınca. Ne yaptım? Az bir şey hızlandırdım. Bence bu hız idealdir. Kesinlikle. Az önce cam şey yapmaya çalışırken burayı tetikliyordu. Artık burayı falan tetiklemiyor. O zaman şimdi şuraya bir kere bakın. Hiç beklemiyordunuz değil mi? Bir kere de böyle bakın. Siz bu tarafı boş verin, buraya bakın. Diğer tarafı kapattığıma göre artık Naber'i serbest bırakabiliriz. Özgürsün Naber de uç artık. Uyan lan, uyuyorsun kaç saattir. Zemini aynı şekilde devam ettireceğim. Yukarı biraz meşe ağacı diktim. Onların büyümesini de bekliyorum arı kovanı yapmak için. Burası bir dahaki bölüm, ne yapacağımızı çok söylemeyeyim. Buraya iki tane getireceğimiz yaratık var. Biri yaratık, biri hayvan. Üst tarafta biraz yer kalmış. Oraları da tamamlayacağım. Hatta bu akvaryum yukarıya doğru çıkacak. Yukarıda da bizim yatak odamız olacak. Yani bu akvaryumu hem bu kattan hem de üst kattan tek bir bütün olarak görebileceğiz. Burada da buğday yetiştirmiştim. Evet, bu arada bu ağaç hala burada kelaynak gibi duruyor. Hayır dostum, bu kirpi balığının aynısından bende zaten aşağıda var. Az kalsın beni öldürüyordu yayında. Cam göbeği de var ve bal kabağı. Hayır, hiç alacak bir şeyimiz yok ama cam göbeği yine de güzel. Seni öldürmeyeceğim, gidebilirsin. Az önce söyleyecektim unuttum, burada normal cam kullanmadım. Gölgeli cam kullandım. Işık geçirip geçirmemesiyle ilgili değil. Sadece diğer shader'larda suyu daha temiz göstermesi için. Mesela Makeup Ultra Fast ya da BSL'de su hiç belli olmuyor. Orası çok karmaşık gözüküyor da Naber niye manyak manyak hareketler yapıyorsun? Alçaklığı 2 blok altta geriye doğru böyle kerpiç yaptım ama o akvaryumu yukarı doğru şey yapacağız. Burayı böyle güzel gözüksün diye kapattım ama şimdi açacağım. Keşke diğer tarafı da böyle yapsaymışız. İlk başta ne yapmıştım biliyor musunuz? <laughs> Enderman geldi ama nasıl? Şimdi bir kere böyle bakın. Böyle bakın. Bir kere de böyle bakın. Sonra hangisinin daha güzel olduğunu gidip yorumlara yazın. Yazsınlar değil mi Aleyna? Ne olmuş yani 36. bölümde hala yemek sıkıntısı çekiyorsam çek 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 çek, patla sakın burada patlama. Burayı nasıl yaptım ben? Manyağa bak ya. O creeper'ı göremezsiniz çünkü artık yok. Burada biraz daha beklesem bence 3 tane mi elma lazımdı bize ya da 2 tane mi? Hatta biraz zombi köylü kalmıştı. Tabi canlı yayına gelmediğiniz için bilmezsiniz. Dostum şimdi senin adın Antonio. Antonio. Beni öldürmeye çalışmıştı bu canlı yayında. Evet, kendisi çok hareketli. Buradan bile zehirleyebilir sizi. Çalışma alanının duvarına şöyle küçük bir akvaryum yaptım. Seni içeri bırakacağım. Eğer yanlışlıkla bana değerse hepimizin amel defteri kapanacak biliyorsunuz değil mi? Seni hemen bıraktım, kapattım. Şimdi bir şey söyleyeceğim de buradan hiçbir şey gözükmüyor. Turuncu yaptım da böyle de bir naneye benzemedi. Nerede bakayım benim sürahi bitkim? Cam göbeği buraya çok güzel uyar bence. Etrafına cam dağıttım. Seni de ortaya koydum. Bakın böyle daha güzel oldu da keşke sen arada sırada böyle şişseydin. Bir tehlike olmadıkça şişmiyor değil mi? Olsun, böyle küçük küçük Antonio gibi dursun orada. Şimdi bana biraz cilalı kayrak taşı merdiven veriyorsun. Bunlarla bir kalp şekli yapmaya çalışacağım Vami'nin evi için. Zaten temamız koyu olacak ama burayı tuğla olmaz. Hepsi cilalısından olsun. Bakın işte kastettiğim yer burasıydı. Tam ortaya bir tane tam blok bıraktım. Alt taraflar merdiven. Bir şekilde ters merdiven bu tarafa, bir tane de ters merdiven buraya koyunca burada bir kalp şekline benzer bir şekil oluyor. Ortaya da bir tane ruh feneri atınca çok fazla aydınlık olmasını istemiyorum. Vami bunun etrafında böyle Vami Vami dolanır artık. Aynı şekilde gölgeli cam da çektik mi artık Vami'yi getirebiliriz. Hayır küçük Steven, seni unuttum ama görme. Sana da yer yapacağım bu bölümde, hiç merak etme. Şimdi şuradan Vami'yi almaya gidelim. Vami kaç bölümdür yerinden kımıldamadın diye kendini Mjolnir falan sanmadın değil mi? Çok fazla da saldırmıyor. Galiba beni artık seviyor. Sen burada biraz bekle, ben hemen sana bir yol açayım. Vami bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten senin evin aynı böyle bir müze gibi oldu. Hani böyle süper kahraman filmlerinde kötülerin kaldığı hücreler olur ya, aynı onun gibi. Şimdi gel bakayım buraya. Vami buraya gel. Vami dışarı çıkmak yok, buraya gel dedim sana. Aslan parçası, gir bakayım içeri. Oo çok güzel giriyor Vami, dur dur dur. Ben çıkayım, ben çıkayım, ben çıkayım. Bu arada bu akasya tekne, bu koyu meşe değil, bu akasya. Hemen şöyle camlarını da koyunca Vami bir şey söyleyeyim mi? Dünyanın en güzel evine sahipsin. Hemen şöyle kalbini de yapalım çünkü kalbimizdesin. Aslan parçası. Vami sen 7-8 tane aslan parçasısın biliyorsun değil mi? Aklımda sadece kalp vardı. Gerisi doğaçlama gelişti. Çok güzel gelişti.
Bu bölüm gerçekten olabildiğince dolu ve kaliteli gelişti. Kalitesi nasıl arttırabiliriz diyecektim. Şu yerdeki yansımayı gördünüz değil mi? Oha. Oha kere oha. Oha'nın karesi, oha'nın küpü, ohalar dikdörtgeni.
100 bin dolar için hemen Klate'a abone ol.
Tamam, şimdi çok da şey yapmayalım. Siz kanalı beğenin, videoya abone olun ve bildirimleri şey yapın. Videoyu tabii ki daha bitirmeyeceğiz. Daha Sniffer'a yer yapacağız. Sniffer'lara. Buradaki kelaynak gibi duran ağacı da kestim. Oduna ihtiyacım vardı. Şuraya da bir yatak koyacağız daha. Daha küçük Steve'im var. Küçük Steve'im var. Burası olmuş. Şurayı toplayalım da bir daha büyüsün. Sonra şurayı ışıklandıracağız. Daha kemiğim yok hiç ya. Bir kemik tozu bırakır adam sağda solda be. Neyse, aydınlatma kolay. Kemik tozunu sonra da buluruz. Hem gece yatmayız. İskelet spawn olur, yine buluruz kemiği. O sorun değil. Aslında sorun da hani büyük sorun değil. Buradaki büyük sorun sizsiniz. Evet, videoları niye beğenmiyorsunuz? Siz nasıl takipçisiniz? Hatta durun, siz takipçi bile değilsiniz. Siz Minecraft'tan başka bir şey izlemeyen veletlersiniz. O kadar haklısın ki küçük Steven, adam olana bu kadar takipçi yeter değil mi? Haklısın Alina, bazen ben de açgözlü olabiliyorum. Bir videoyu 100 kişi beğenmiş işte, daha ne istiyorsun? Bitireceğim videoyu, hadi hemen bakın şuraya. Oradan buradan göstermeyeceğim, alın Larry'e bakın. Al Larry, sana haliyi de getirdim. Oğlum ilk defa mı toprak görüyorsunuz lan? Gelmeyle hemen. Tamam, artık bu bölümde uğraşamayacağım ama ileride bir etraf düzenleme bölümünde sizin altınıza ray hattı döşerim ben. Bunlar otomatik toplanır. Hem adam olana iki tane sniffer yeter değil mi? Evet Vami, herkes senin gibi heyecanlı. Küçük Steven'ın yerini çok merak ediyorlar. Evet küçük Steven, sonunda beklenen an geldi. Herkes senin gibi çok heyecanlı. Aşağı bir anda Enderman gelince söylemeyi unuttum. Ben ilk başta o akvaryumu bu Creeper farmını görecek şekilde yapmıştım ama sudan hiçbir şey gözükmüyordu. Hiçbir shader'da gözükmüyordu. O yüzden onu üst kata yatak odasından direkt pencereyle baktıracağız. Bence burası caizdir. Hem fırınımız var. Önce şu duvarı bir patlatalım. Güzel, demir farmı da gözüküyormuş ama <laughs> bir de çalışsa çok güzel olacak. Bir dakika, şimdi taş oymam gerekiyor. O yüzden taş kesici de yapmak daha mantıklı. Biraz tuğla, biraz sarmaşık, biraz merdiven, biraz toprak, biraz parlayan meyve. Zemine de böyle suyun altına yapraklarla bir şey yapmaya çalışacağım. Bakın Rafael de geldi. Bir tane düz merdiven, bir tane de ters merdiven. Çok güzel oldu. Bir tane çukur da buraya yapalım. Toprak gözüksün. Hatta şurada da biraz derinlik olsa mükemmel olur. Hatta bunun yanına koyarsak mükemmelin karesi. Siz bir de burayı güneş batınca görün. Rafael'in neden adanın etrafında dolaştığını anladım. Çünkü kurbağalar dünyaya geldikleri yere gelirler yumurtlamak için. Girebileceği bir yer olmadığı için de sürekli etrafta dolanıyormuş. Oradan şimdi biz yer açınca bakın girdi. Kurbağa dediğimin farkındayım. İstersem ejderha da derim. Ne olmuş yani? Bu arada 4 ninja kaplumbağa arasından en sevdiğim Rafael'di. Neyse, güneş batmış. Burayı biraz daha hızlandıralım. Gerçekten beklediğine değecek küçük Steven. Berfo'yu bir çukurla kandırdık. Oğlum bir dur lan, yukarıda küçük Steven var. Bak onu vurursan öldürürüm seni.
Ha tamam, küçük Steven iskelenin oradaydı. Oğlum tipe bak lan, sen miydin? Manyak. Buradan içeri yaprakları böyle getirsek bence iş görür. Çok yosma oldu. Siz bir de burayı küçük Steven gelince görün. Burası da çimlenmiş, çok güzel. Tüm çocukları evlendirmiş gibi hissediyorum. Hepsi evinde, hiç önüme bir şey çıkmıyor artık. Aleyna'nın ipini de çözdüm. O da böyle sandık odasında dolansın. Antonio da böyle tatlı tatlı duruyor. Bir dahaki bölümde o akvaryuma iki tane canlı getireceğiz. Ne olduğunu tahmin edebilirsiniz. Ya da bilmem edebilir misiniz? İlk sayfaya Watt'ın adını da yazdım. Geçen bölümde iki tane 3 yapmışım. Hiç kimse uyarmadı. Ben kendim fark ettim. Belki fark ettiniz, sana ne diyeceğim diye uyarmadınız. Evet, istersem hepsini 3 yazarım. Şimdi bugünkü sözümüz: nasıl yaptım? Güzel yaptım. Umarım yüzünüzde bir tebessüm oluşmuştur. Desteklemek için kanalı beğenebilir ve videoya abone olabilirsiniz. İki videodur Tarık diye bir çocuktan kapı yapacağım, sürekli unutuyorum. Artık bir dahaki videoda. Değil mi Aleyna? Çünkü bugün küçük Steven gerçekten çok çalıştı. Millet bunları 4-5 bölüme dağıtır. Biz tek videoda hallettik. Neden? Kaplumbağa deden. Çünkü bizim akıl yaşımız üstün. Neyse hadi Aleyna daha fazla kuyruk sallamadan kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ha bir de kanala abone olun.
Emircan Keskin, Aykan, Berat, Deniz, Tarık. Hadi gidin videoyu beğenin.